2016 model Ford Fiesta var. İlk sahibinden hatasız, boyasız. Zaten araba görüntüsüyle kendini belli ediyor. Telefon numarası da burada. 2005 model Laguna var. Gerçekten zamanın güzel makam arabalarından bir tanesi. Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzda yine sizlerle birlikteyiz. 26 Eylül 2021 son hafta Bursa Otopazarı'ndayız. Bakalım fiyatlar, genel durum nasıl? Hep beraber yerinde inceleyelim arkadaşlar. Evet, bugün de pazar kalabalık arkadaşlar. Ama tabii ki yansımasını ilerleyen günlerde hep beraber göreceğiz. 2003 13 Connect 108.000, 98 model Palio 53.000, 93 model Doğan 35. Genel bilgi olarak geçelim. Siz de durumları görün arkadaşlar.
204 binde iki parça
2005 Clio. Evet arkadaşlar, Eylül sonu açıkçası kalabalık var. Görüyorum. Bayağı bir kalabalık. Eski günlere, eski zamanlara olan artık 130. bölüm oldu. Direkt olay. İster istemez nabız görüyoruz ama yansıma olarak ne oluyor? Yani onu ben de bilmiyorum. 2011 Sembol.
Bunlar da hep Hüseyin yazıyor.
96 model Vectra var, 2000 motor. 51 750. Tavanda güneş yanı var. Ama tabii ki modeline göre gene fena değil. 2005 model Laguna var. Gerçekten zamanın güzel makam arabalarından bir tanesi. Güzel araba. 2001 model Brava.
Evet arkadaşlar, 2016 model Ford Fiesta var. İlk sahibinden hatasız, boyasız. Zaten araba görüntüsüyle kendini belli ediyor. Telefon numarası da burada. Beyaz çelik jantlı. Bu bas paket mi hocam?
Trendix orta paket.
Orta paket. Baz da değil. Şimdi içini de göstereceğim. İlk önce bir yandan size çekeyim. Şöyle. Orta paket. Koltukları falan gayet güzel. Yani ilk sahibinden araba mı kalmış arkadaşlar? Açık ve net söylüyorum. Pazarlık payı da var arkadaşın. Şöyle göstereyim. Şu koltuklarda yıpranma falan hiçbir şey yok. Bagajı da çekelim. Aile arabası olduğu belli oluyor gördüğünüz gibi. Şöyle koltuklara bakın. Şeylerine kadar hiç şey yok. Şentürkler'de mi giriyor muayeneye? O da önemli yani. Hala yetkili serviste de garantiye giriyor. Yani bu araba pazarın şu an en ideal arabası. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arabalar oldukça fazla. Kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni atmayı unutmayın. 2010 model Palio 65.000 lira. Şöyle doğaçlama da gidiyorum tabi aralarda. Fiyatlara bakıyoruz. 92 model Lada. 2008 model Aveo 166.000. Evet arkadaşlar, pazarın çıkışına doğru girmeye devam ediyoruz. Fiyatlar her zamanki gibi
Yazıyorum.
kalabalıkta oldukça mevcut. 2011 Fiorino 95, 2016 Viper 124, Diyeceğim o ki arkadaşlar, araba fiyatları ile alakalı şu an düşüşte herhangi bir durum yok. Fiyatlar hala yüksek ve düşeceğe de benzemiyor. Bunu buradan açık ve net söyleyelim. Araba almak isteyenler kendi bütçelerine değerlendirmelerini yapsınlar. Ona göre karar versinler diyelim. Önümüzdeki hafta yeni videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.